Kız girerse Tuna'nın başı bekliyor amına.
Oğlum adamların Phantom'un da adamların Odin'in de desen var.
Yakın. Çok özür dilerim cidden. Cidden ilk defa özür diliyorum.
Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Yakın olabilir.
Evet, sakatlık çıkmasın bak, siz o kadar rahat oraya girdiniz.
Amına kodumun Alice adam arkanda. Ben geri geldim hala bomba kuramamış.
Sadece Molly'nin profesyonelliğine bak.
Heaven mı? Helal be.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
İnanılmaz, ben açıklayamam adamlara. Kutuda bakıyorum ya.
İki tane mid, iki tane mid var. Sen gelecekler.
Mid de gelecek.
Helal lan.
O enayi kokuyor bura.
Orta oynasana sen kanka, siktir et.
Bir başla amına.
O ne? Kanka adam Odin almış.
Ya bu orospu çocuklarıyla mücadele etmek
Arka açılır. Sky düştü.
çok zor amına. Drone da almazsak adam değiliz bu arada.
Ben alacağıma inanıyorum.
Smoke'larınız bitmeyecek mi amına? Yalandan bir dönme fake'i verin ikiniz. Çok yalan ama. Aynen oğlum aynen. Shift gelin şimdi geri. Şimdi say.
Heaven'a smoke mu düşeyim?
Düşme. Gel şimdi düş.
Hazırlık yapıyorum.
Abi, çok iyi.
Of. Arkaya alacağım.
Adam bunun adamın yarrağını alırım.
Ay
Bir daha var. Clove arkam bir daha var. Clove.
Duydum.
Burada duvar var. Burada duvar var. Bakma oraya. Sensörle oynayacağım ben. Arkanı vermeyin bana.
Çıktı.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Heaven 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 heaven. Clove.
Heaven değil. Geri çık. Geri çık.
Hayır öyle.
Sensör var. Geldi. Geldi.
Yarrağını yalayacağım. Senin yarrağını yalayacağım.
Yalvarırım ağzına.
Orada sıkıştı.
Ulan
Vuracak.
Hemen döneceğim. Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok risk aldım ya.
Helal
Sana be.
Oğlum adam duydum şurada, durun da.
Yok sikerim şimdi oyununu ya. Önünde var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Çok duvar gel. Duvar.
Üçü gitti.
Beyz ananın amı gibi tek takip oluyor.
Baklar arada değil ya. Hemen koyayım, geri dön ya. Jet tamamdaydı lan.
Eğlenme sırası bende.
Aynen. Belki arkalamıştır silah hiç.
Bu noktaya döneceğim.
Arkalamış.
Bir düşman kaldı.
Short short.
Arkada. Smoke var ya şeyin de.
Amin.
Bir düşman kaldı.
Burada ya. Main main main.
Trap var herhalde işler.
Smoke şu adam. Sana geliyor.
80.
Adam önümden gidiyor ya.
30 saniye.
80 vurdu. O kadar kovaladın adamı, vuramadın ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Evet öyle abi oynuyor. Sen nasıl vurdun?
Smoke'tan vuruyor kanka. Karşı önlem yok edildi. Nefret ettim ya. Vallahi nefret ettim. Şimdi Jett'i beklersen çok hoş olur.
Taktiğe bak, gördün mü?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nice lan.
Üzgünüm minik rüzgar.
B
Hak ettin.
B boş.
Beni biraz özleyin.
Chamber'a bak, anasını arıyor hala.
Üçü de burada, üçü de burada, dön.
Üçü de oradaymış. Nasıl oluyor? Nereden geldi size bu bilgi? B boş diyorum, adam hala burada.
Üçü öldü.
Mid gelecek diğer öyle. İyi, ace gelir.
Mid'den geliyor 37.
Frenler devrede.
Hemen döneceğim.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni?